Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun hamurundan hayvan figürleri yapacağız. İlk önce mavi oyun hamuruyla Yunus balığını yapacağım. Bu şekilde mavi oyun hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Sonra bunu elimizle bu şekilde açıyoruz. Oyun hamurumuzu iyice açtıktan sonra Yunus figürünü alıp üzerine iyice bastırıyoruz. Her kenarından tamamen bastırıyoruz. İyice bastırdıktan sonra balığımızı alıp bu şekilde kenara çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk hayvan figürümüz hazır. Yunus balığı. Şimdi sırada ikinci hayvan figürümüz var. Bu da bir balık, küçük bir balık. Balığı da yine mavi oyun hamuruyla yapacağız. Oyun hamurumuzdan aldığımız küçük bir parçayı iyice açtıktan sonra figürümüzü üzerine yerleştirip modelini çıkartacağız. Evet, balığımız da hazır. Bunu da çıkartalım. Bunu da bunun yanına bu şekilde koyabiliriz. Şimdi başka bir modele geçiyoruz. Ayı olabilir, kelebek olabilir, ördek veya köpek de olabilir. Biz yeşil renkle bu sefer bir kelebek yapacağız. Hemen alalım yeşil renk hamurumuzu. Yeşil renk hamurumuzdan aldığımız küçük bir parçayı ilk başta gösterdiğim gibi iyice açıyoruz. İyice açtıktan sonra maketimizi üzerine yerleştirip modelini çıkartıyoruz. Yapmış olduğumuz kelebek modelini de bu şekilde arka tarafından bastırarak rahatça çıkarabiliriz. Bunu da diğerlerinin yanına koyuyoruz. Şimdi ise yine yeşil renk hamurla bu sefer bir ördek yapacağız. Hemen yine hamurumuzu bu şekilde alıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi küçük bir parça alarak devam ediyoruz. Elimizle iyice açtığımız oyun hamurunun üzerine ördeği tekrar yerleştirelim. İyice bastıralım. Ördeğimizi de bu şekilde yerine koyduk. Şimdi mavi renk hamurumuzla bu sefer bir ayı yapalım. İyice açtığımız oyun hamurunun üzerine şimdi maketi oturtacağız. Yerleştirdikten sonra iyice bastırıyoruz çocuklar. Şeklin tam olarak çıkabilmesi için kenarlarından iyice bastırın.
Evet, gördüğünüz gibi ayıcık da hazır. Şimdi kalan hamurumuzdan tekrar bir parça alarak bir köpek yapacağız. Evet, bütün hayvan figürlerini çıkardık. Şimdi bunların tek tek nasıl sesler çıkardıklarını dinleyeceğiz sizinle. Bu bir yunus. Bu bir balık. Bir kelebek. Ördek. Ayı ve köpek. Evet arkadaşlar, bu videomuzda oyun hamurlarından hayvan figürlerini nasıl yapabileceğinizi öğrettim. Aynı zamanda nasıl sesler çıkardıklarını ve şekillerini de öğrenmiş oldunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.